Üslü ifadeler soru çözümlerinin bir başka bölümünde herkese iyi günler. Şimdi D şıkkından devam edelim. 100 tam binde 405 sayısında 100 birler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı olarak 405 kesir kısmı olduğu için onda birler basamağı, yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı olarak isimlerini söylemiş olalım. Buradan devam edelim. Kesir kısmında 0 birler basamağında olduğu için 0 çarpı 1, o da 0 çarpı 10 üzeri 0. Diğer 0 onlar basamağı 0 çarpı 10, o da 0 çarpı 10 üzeri 1 olur. 1 yüzler basamağı 1 çarpı 100, o da 1 çarpı 10'un karesi. 4 onda birler basamağı olduğu için onda 1 ile çarpıyoruz. Bu da paydaya çıktığı zaman, paya çıktığı zaman 10 üzeri eksi 1 oluyor. 0 yüzde birler basamağı olduğu için yüzde 1 ile çarpıyoruz. 0 çarpı 1 bölü 10'un karesi. Bu da 0 çarpı 10 üzeri eksi 2. 5 binde birler basamağı olduğu için binde 1 ile çarpıyoruz. Bu da 1000'i 10 üzeri 3 olarak paya çıkardığımız zaman da 10 üzeri eksi 3 olarak yazmış oluyoruz. Şimdi bunları topladığımızda şuradan yüzler basamağından 1 çarpı 10'un karesi artı 0 çarpı 10 üzeri 1 artı 0 çarpı 10 üzeri 0 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Sıfırlar yutan eleman olduğu için çarpma işleminde şunları sıfıra dönüştürüyoruz. En son halini yazalım. 1 çarpı 10'un karesi artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olmuş oluyor. Yani bizim karşımıza böyle bir çözümleme çıktığında bu üslerin direkt olarak bakın şöyle sayı doğrusunda tam sayıların yazılımı gibi düşünmemiz gerekir diye söylemiştik. Sağ tarafındakiler şuralara bakın. Bu şekilde eksi sonsuza kadar, burası artı sonsuza kadar gittiği için arada olmayanlar üssü olmayan, yani 10 üzeri 2 var ama 10 üzeri 1 yok. Bakın 10 üzeri 0 yok. Demek ki bunlar ne olmuş? Başında 0 varmış ki bunları çarptığı zaman 0'a dönüştürmüş, yazılmamış. Yani biz bunu tekrardan bir sayıya dönüştürdüğümüz zaman 10 üzeri 2 demek, demek ki tam kısmın 3 basamak olduğunu, çünkü sıfırdan başlıyor bakın gördüğünüz gibi. Kesir kısmının da aynı şekilde eksi 3'e kadar gittiği için 3 basamak olduğunu söyleyebiliriz. 10 üzeri 2'nin katsayısı 1 olduğu için buraya 1, diğerleri olmadığı için buraya 0. 10 üzeri eksi 1'in başında 4 olduğu için burası 4. 10 üzeri eksi 2 olmadığı için 0. 10 üzeri eksi 3'ün başında 5 olduğu için 5 yazıyoruz. Yani 100 tam binde 405 olan baştaki sayımızı bakın tekrar burada dönüşüm yapıp oluşturmuş oluyoruz. Evet. Bir diğer Soru çeşidimiz bize onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlenen sayıların öncesine dönüştürün. Yani biraz önceki anlattığım durumu yapınız diyor. Bakın yine tam sayıların sayı doğrusundaki dizilimini göz önünde bulundurduğumuzda 10 üzeri 2, 10 üzeri 1, bakın 0 yok, 10 üzeri 0 yok. Burası şimdi 10 üzeri 2'yi gördüğümüzde tam kısmın 3 basamak olduğunu anlayabiliyorum. Daha sonra 10 üzeri eksi 2'yi gördüğüm için buranın 2 basamak olduğunu anlayabiliyorum. 10 üzeri 2'nin katsayısı 7 olduğu için 7, 10 üzeri 1'in katsayısı 6, 10 üzeri 0 olmadığı için demek ki burada 0 olmuş ki yutmuş. 10 üzeri eksi 1 4, 10 üzeri eksi 2 8 olarak yazılır. Yani 760'tan %48 olarak sayımızı oluşturmuş oluyoruz. Ç şıkkına bakalım. Ç şıkkında 10 üzeri 3 var. Demek ki burası 0'dan başladığı için 4 basamak. 10 üzeri eksi 3'e kadar gittiği için eksi 1, eksi 2, eksi 3. Burası 3 basamak oluyor. 10 üzeri 3 katsayısı 6. 10 üzeri 2 bakın arada yok. Demek ki 0. 10 üzeri 1 arada yok. 0. 10 üzeri 0'ın katsayısı 8. 10 üzeri eksi 1 bakın yok. 0. 10 üzeri eksi 2 5. 10 üzeri eksi 3 de 2 olarak bulunmuş olur. Şimdi aşağıdaki eşitliklerde üçgen yerine yazılması gereken sayıları bulunuz diyor. Burada da bilimsel gösterime örnektir. Bilimsel gösterim üslü ifadelerde önemli bir yeri vardır. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Virgül verilen sayıda sol tarafa doğru gittiği zaman onun kuvveti artar. Sağ tarafa doğru gittiği zaman onun kuvveti azalır. Şimdi ben bu verilen ifadeyi şöyle bir kodlamayla daha akılda kalıcı hale getiriyorum. Mesela bir tane öğrenci düşünelim. Şu şekilde bir öğrenci düşünelim. Bu bir bayan öğrenci olsun, kız öğrenci olsun. Şöyle. Şimdi kız öğrencinin kollarını alalım. Şu şekilde bunu şöyle alıyoruz. Diğer kolunu da şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bu da öğrencimizin ayakları olmuş olsun. Böyle bir kız öğrenci düşündüğümüz zaman bakın burası sol tarafı yukarıda. Demek ki burada onun kuvveti artar. Buraya baktığınız zaman bu da bakın aşağı tarafta, yani sağ tarafta. Demek ki burada da onun kuvveti azalır. Böyle bir kodlama yapabiliriz. Evet, şimdi dönelim sorumuza. Şimdi baktığımızda sayımız 684.000. Ne olmuş burada bakın 68, yani 8 ile 4'ün arasına gelmiş virgülü şuradayken. Ne olacak? Sola doğru geldiği için burada normal şartlarda 10 üzeri 0 vardır. Kaç tane geldiğine bakalım. 1, 2, 3, 4 tane geldiği için burada 4 tane artacaktır. Yani 68 tam 10'da 4 çarpı 4 tane virgül kaydığı için 10'un üzeri 4 olacaktır. Yani 4 tane artış olmuş oluyor. Şimdi alttaki soruya baktığımız zaman bakın sağ tarafa doğru gitmiş. Sağ tarafa doğru gidince virgül azalır idi. Kaç tane gittiğini şu yan taraftan anlıyorum. Yani 1 ile 8'in arasına gelmiş. Kaç tane gelmiş? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gelmiş. Demek ki şurası 10 üzeri eksi 6 olacaktır. Burada üçgenin değeri ne gelmiş oluyor? Eksi 6 gelmiş oluyor. Evet. Şimdi şuna bakalım. Ç şıkkına bakalım. Ç şıkkında da ne var? Normal sayımızı vermiş bize. Bunu dönüştürmüş. Yani virgülü kaydırmış. Bu kaç olacak diye ona bakalım. Şimdi normal şartlarda virgül buradayken 4'ün soluna geldiği için kaç tane geldiğine bakıyorum. 1, 2, 3 tane sola doğru gittiği için bunu 3 tane artıracağım. Yani eksi 12'yi 3 tane artırıyorum. Eksi 12 artı 3'ten eksi 9 gelmiş oluyor. Üçgenin değeri. Şimdi C şıkkına bakalım. C şıkkında virgül bir tane sağa kaymış. Bakın yani 4'ün soluna gelmiş. Bir tane sağa kaydığı için bir tane azaltıyorum. Bu da ne oluyor? Üçgenin değeri 8 gelmiş oluyor. Evet. Şimdi burada genel olarak neyi düşüneceğiz arkadaşlar? Hemen kız öğrencimizi alacağız. Kız öğrencinin şu kalıbından sol tarafı kolu yukarıda, onun kuvveti burada arttığını, sağ tarafı onun aşağısı, sağ tarafı aşağıda olduğu için de onun kuvvetinin azaldığını burada hemen göz önünde bulundurup buna göre artış ve azalışı değerlendirmiş olacağız. Evet, şimdi gelelim buna. Bakın birler basamağında olduğu için şurası ne geliyor? 10 üzeri 0. Burası onda birler basamağı. İlk sayımız eksi 1 geliyor. 7'nin devamındaki 10 üzeri eksi 1. Devamındaki ikinci sayımız olduğu için de ne geliyor? 10 üzeri eksi 2. Bu da ne sayımızı vermemiş bakın. Bu da 5 gelmiş oluyor. Yani A'nın değeri 0'dır. B'nin değeri eksi 1'dir. C'nin değeri de 5'tir. Buradan değerlerimizi bulmuş oluyoruz. Evet. Şimdi devam edelim. 5. soruya bakalım. 5. soruda diyor ki aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Yani ne demektir bu? Burada bakın onun kuvvetlerini birbirine eşitleyip buna göre bölmeleri ve toplama çıkarmaları yapacağız. Şimdi önce birinci durumu yapalım. Virgülü ben bir tane sağa kaydırıp şuradaki verilen ifadeyi tam sayıya dönüştürmek istiyorum. Yani sağ tarafa kayınca onun kuvveti azalacağı için 65 çarpı 10 üzeri 11 olur. Devamındaki de 13 çarpı 10 üzeri 10 zaten. Diğer taraftaki 64 çarpı 10 üzeri 7. Paydamızı da yine bir tane sağa kaydırıyorum. Burası ne olmuş oluyor? 32 çarpı 10 üzeri 6 azalıyor. 65 ile 13'ü sadeleştiriyorum. 65 13'e bölündüğü zaman arkadaşlar 5 olur. Onların tabanları aynı olduğu için tabanları çakıştırıp üstleri birbirinden çıkaracağım. Yani 11 eksi 10 yazacağım. Arada artı vardı. Onu yazıyorum. 64'ü 32'ye böldüğümüz zaman 2 olur.
Burada da üstten 6 çıkardığımız zaman 10 üzeri 7'den 10 üzeri 6'yı çıkarıyorum. Yani 7 eksi 6 yapıyorum. Buradan 5 çarpı 10, çünkü 10 üzeri 1 oluyor. Burada da 2 çarpı 10. Buradan da arkadaşlar 50 artı 20'den cevabımız 70 gelmiş oluyor. Evet. Şimdi devam ediyorum. Şimdi diyor ki 3. soruya bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi 8970 çarpı 10 üzeri 8 sayısına eşittir diyor. Bakıyorum şimdi A şıkkına. Bakın virgülden sonra bir tane 0 var iken bir tane daha 0. Yani sola bir tane daha kaydığı için, pardon, sağa kaydığı için onun kuvveti bir tane azalması gerekir. Yani bura 10 üzeri 7 olması gerekir. Çünkü 8 idi. Bu yanlış. Bursa'ya bakalım. Virgül bir tane sola kaydığı için onun kuvveti bir tane artması gerekir. O yüzden burası ne olacak? Yani şöyle olacak burası arkadaşlar. Şu virgül şuraya gelecek. 897 tam 10'da 0. Virgülden sonra yazılan sıfırın değeri olmadığı için yazılmamış. Bu gayet normal. Sola geldiği için de onun kuvveti bir tane artması gerekir. Yani 9 olması gerekirken 7 olmuş. Bu da yanlıştır. Buna bakalım. 2 tane virgül kaymış bakın. Çünkü buradaydı virgül. Buradan ne olmuş? 0, 9'un arasında gelmiş. 2 tane kaydığı için. Buraya 2 tane artması gerekir. 8'i 2 tane artırdığımızda 10 olması gerekirken 9 olmuş. Bu da yanlış. Buna bakıyorum. 8'in arasına gelmiş. Yani 0'dan başlayarak bakın. 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane kaymış. Burası da ne olacaktır? Pardon, 3 tane kayacak. Burada tam burada 1, 2, 3 tane kayacak. 3 tane kaydığı için 8'i 3 tane artırıyorum. 11 oluyor. Bu ifademiz doğru gelmiş olur. Evet. Şimdi aşağıdaki sayıları bilimsel gösterimde ifade ediniz diyor. Şimdi biraz önce bakın şurada kaydırma işlemlerini hatırlamış olduk bilimsel gösterimde. Bu direkt olarak bize uygulamayı, yani bilimsel gösterimi virgülleri kaydırarak göstermemizi istiyor. Şimdi bilimsel gösterim arkadaşlar şu kalıpta olması gerekirdi. Yani mutlak çarpı 10 üzeri x. Şu mutlak ifademiz, mutlak a ifademiz 1 ile 10 arasında olması gerekirdi. Mutlak a 1'e eşit olabilir. 10'dan da küçük olmak durumundaydı. Yani 1 ile 10 arasında dönüştürmek için virgülü sola kaydırmam gerekiyor. 3, 6, 7, 8 tane kaydırdığım için onun üstünü 8 artırıyorum. Virgül de 2 ile 6'nın arasına geldiği için 2,68 olarak yazmış oluyoruz. Denizli'ye bakalım. Denizli'de aynı şekilde bakın. 3, 6, 7 tane kaydırıyorum. 8,9 çarpı 10 üzeri 7 gelmiş oluyor.
H şıkkına, yani Hatay şıkkına bakalım. Burada da virgülü sağa kaydırmak durumundayız. Bakın kaç tane kaydırıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kaydırıyorum. 7,6 çarpı sağa kaydırdığım için azaltıyorum. Eksi 8 gelmiş oluyor. Şimdi yan tarafta Denizli şıkkına bakalım. Burada hazır olarak bize vermiş. Bakın 7,4 arasına gelmiş. Bakalım doğru mudur? Sağa kaydığı için azalacak. Evet doğru, azalmış. Ama kaç tane olduğunu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet bu ifademiz doğrudur. Bir de H şıkkına bakalım. Burada sayımız böyleyken bilimsel gösterim olabilmesi için 1 ile 10 arasında, yani virgülün buraya gelmesi gerekiyor. Kaydıralım. 1, 2, 3, 4, 5 tane kayacak. Yani eksi 8'i 5 tane azaltacağım. Eksi 13 olması gerekir ki bu yanlış olmuş. Yani eksi 3 olmuş. Bunun cevabı 1,62 pardon 1,629 çarpı 10 üzeri eksi 13 olması gerekirken eksi 3 olmuş. Bu ifademiz yanlış olmuş olur. Evet arkadaşlar, şimdi genel olarak soru çeşitlerimizi burada vermiş olduk. Bir sonraki dersimizde yeni nesil sorularla buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler.